Hayatınıza giren bazı insanlarla alakalı sizi uyarmışlardır. Dikkatli ol, ona itimat etme, ona fazla güvenme veya onun ipiyle kuyuya inilmez gibi. Sonra o kişiyi biraz daha yakından tanıma fırsatınız oldu. Ve aa, hiç de öyle birisine benzemiyor. Acaba onunla alakalı yanıldılar mı yoksa onu çekemiyorlar mı? Çünkü gayet hoş, cana yakın ve samimi bir insana benziyor. Biraz daha yakından tanıyorsun, bir güven duygusu oluşuyor derken o kişiyle alakalı bir hayal kırıklığına uğruyorsun. Hem de hiç beklemediğin bir anda. Ve bu durum süreklilik arz etmeye başlıyor. Örneğin senin için önemli olan bir konuda sana verdiği sözü tutmadığına şahit oluyorsun. Veya bir üçüncü şahıstan seninle alakalı farklı düşüncelere sahip olduğunu, sana gösterdiği gibi aslında değer vermediğini öğreniyorsun. Yüzüne gülüyor fakat arkandan farklı konuşuyor. Böyle bir durumda karşınızdaki insan pasif agresif olabilir. Olabilir diyorum çünkü her dedikodu yapan veya sözünde durmayan için pasif agresiftir diyemeyiz. Fakat pasif agresif insanlar sözlerinde durmazlar ve dedikodu yapmadan edemezler. Peki bu pasif agresif davranışın temelinde hangi sorun yatıyor? Neden böyle bir davranış sergiliyorlar? Sınır problemi arkadaşlar. Sınır koymak istiyor fakat bunu nerede ve nasıl koyacağını bilemediğinden dolayı bu durum pasif agresif bir şekilde dışa yansıyor. Bu yüzden bu tip insanlarla yüzleşemiyorsun. Sorunun nerede olduğunu ve nereden kaynaklandığını bir türlü anlayamıyorsun. Çünkü hiç kimseyle hiçbir şekilde hiçbir durumda karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Örneğin bir ricada bulunsan sana açık bir şekilde hayır diyemez. Aksine ne demek tabii ki yaparım der. Fakat verdiği o sözü tutmayacaktır. Sorduğunda ise her defasında geçerli bir mazereti olacaktır. Fakat bir noktadan sonra e, mazeret de bir yere kadar dersin ve artık güvenemeyeceğini anlarsın. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Kendisinden bir ricada bulunursun, onu yapmak istemez. Fakat kaçacak bir delik bulamadığı için yapmak zorunda kalırsa o zaman yapar. Ama nasıl? Her haliyle o işi yapmak istemediğini sana hissettirerek. Yani lanet olsun dercesine. Bu da kendince koyması gerektiği sınırları koyup koruyamadığından dolayı böyle oluyor. Tabiri caizse kendini kullanılmış hissediyor.
Halbuki yaptığı şey sıradan ve basit bir iyilik, başka bir şey değil. Ama onu öyle görmüyor işte. Bu yüzden verdiği sözü tutmadığında pişman olup rahatsızlık duymak şöyle dursun. İçten içe çocuk gibi sevinir, sınırımı korudum diye. Burada şunu görüyoruz. Pasif agresif insanların sınırları hep içe yöneliktir. Yani benim dünyam, benim sınırlarım kimseyi ilgilendirmez. Ve bu yüzden dışarıya doğru sınırlarını alenen belli etmez. Çünkü bu defasında onları savunması gerekir. Ki zaten bundan kaçınıyor. Savunursam daha büyük tepkiyle karşılaşacağım korkusu var. Gerek yok diyor. Yalnız bu insan sağlıklı sınır koymasını öğrenemediği için sınır koyabildiğini kendisine her defasında ispatlamak zorunda hissettiğinden dolayı o sınırları çok saçma bir yerde koyar. Yani sağlıklı bir ilişkide böyle bir sınır olmaz dersin. Ama ona göre oluyor. Ve tepkiyle karşılaştıkça o koyduğu sınırı gizlemeye çalışıyor. Bu ise onu pasif agresif döngünün içerisinde tutuyor. Onun dışına çıkamıyor. Dediğim gibi burada asıl sorun sınır problemi. Peki bu durum bir kişide nasıl sorun haline geliyor? Örnek vereyim. Bir çocuk düşünün. Ağlamak veya öfkesini yaşamak istediğinde ebeveyni tarafından cezalandırılıyor. Bu çocuk ceza almamak için bir noktadan sonra duygularını bastırmaya başlar. Fakat bastırmak fıtrata aykırı olduğundan dolayı çocuk bu defasında bu duyguyu yakalanmadan ceza görmeyecek bir şekilde ve aynı zamanda bastırmak zorunda kaldığı için bunun da intikamını alarak dışarıya bırakmanın yolunu arar. Çünkü duygu bastırılarak zapt edilecek bir şey değil. O kendisini öyle ya da böyle mutlaka duyurur ve duyuracak da. Örneğin işte öfkesini bastırmak zorunda kalan o çocuk diyelim. Bu defasında sana zorluk çıkartmak için geceleri altına kaçırmaya başlar. Ve tabiri caizse hadi öfkelenme de göreyim seni der. Hani öfkemi yaşayamıyorum ya, sen de öfkeni bastır öyleyse. Ve sen onun bunu kasıtlı yaptığını ispatlayamazsın. İşte bu gibi durumlar karşısında senin acizliğini gözlerinden okuyarak hem bastırdığı duygusunu tatmin ediyor hem de intikamını almış oluyor. İşte bazı insanlar bu tarzı sahipleniyorlar. Yaşları ilerlese bile yüzleşecek cesareti kendilerinde bulamadıklarından dolayı bu pasif agresif tutumu kalkan gibi kullanmaya devam ediyorlar. Kızıp öfkelendiklerinde bu gibi duyguları kontrollü bir şekilde yaşamaktansa onları bastırıp gizli intikam almayı tercih ediyorlar. Bu durum ise pasif agresif muameleye maruz kalan bir insan için uzun vadede yorucu olur. Çünkü bir sıkıntı var fakat o sıkıntının nereden kaynaklandığını tespit edemiyorsun. Ya da bir zarar görüyorsun fakat o zararın nereden geldiğini anlamıyorsun.
Peki bu tip enerji vampirlerini nasıl tanıyabiliriz ve bunlara karşı nasıl bir önlem alabiliriz? Pasif agresif olan bir insanın en belirgin özelliklerinden bir tanesi dedikodudur. Birilerinin arkasından konuşmayı çok sever. Çünkü bu sayede öfkelendiği kişiye karşı hissettiği o duyguyu hiç tartışmaya girmeden bir başkasıyla paylaşarak kendini rahatlatabiliyor. İkincisi, her türlü otoriteye karşı aşırı derecede tepki vermesidir. Bu da zamanında maruz kaldığı psikolojik baskıyla alakalı olan bir durumdur. Yani o kadar duygularını bastırmak zorunda kaldı ki o baskıyı anımsatan en ufak bir şey bile onun travmalarını tetikliyor. Bu da haliyle intikam duygusuyla hareket edip aşırı derecede tepki vermesine neden oluyor. Uç bir örnek vereyim. Arkadaşınla veya eşinle beraber geziyorsun. Çorba sevdiğini de biliyorsun. Acıktığınızda hadi gel çorba içelim diyorsun. O ise bu ifadeni bile emrivaki olarak algılar ve kebap yemeye gidelim der. Halbuki senin kebap sevmediğini bilir. Böylece emrivaki olarak algıladığı teklifine karşı hem tepkisini koymuş oluyor hem de senden senin sevmediğin bir şeyi sana teklif ederek sinsice intikamını almış oluyor. Şimdi diyebilirsiniz aman hocam böyle basit şeylere mi takılıp kalacağız? Mesele sadece bununla sınırlı kalmıyor ki. Bir ilişkinin içerisinde sürekli böyle bir muameleye maruz kaldığında bu seni sana hissettirmeden tüketir. Ve sonunda enerjin kalmıyor işte. Peki böyle insanlarla muhatap olduğunuzda enerjinizi kaybetmemek için nelere dikkat etmelisiniz? Birincisi, onu açık ve net bir şekilde eleştiriye davet ederek yapıcı eleştiriyi hoş karşıladığınızı ve hiçbir şekilde meseleyi kişiselleştirmeyeceğinizi gösterin. Bu sayede sağlıklı bir iletişim için gerekli olan o güven duygusunu ona vermiş oluyorsunuz. İkincisi, bir teklifte bulunduğunda veya ondan bir şey beklediğinde kullandığın ifadelerde seçici olmak. Örneğin, hadi çorba içmeye gidelim yerine çorba içer miydin gibi ifadeleri tercih etmek işinizi kolaylaştırır. Yani bir kelime veya bir ifadeyle birlikte olası bir gerginlik engellenebiliyorsa bence buna değer. Üçüncüsü, eğer bu insanı hayatınızdan çıkartamıyorsanız veya çıkartmak istemiyorsanız onu size verdiği zararla duygusuz bir şekilde yüzleştirin ve bunun bir bedeli olacağını da ifade edin. Örneğin arkanızdan sürekli hata yaptığınızı söylüyorsa, hatayı nerede yaptığınızı yüzüne karşı sorun. Yok eğer size karşı bu huyundan vazgeçmeyecek olursa bir dahakine kiminle dedikodu yaptıysa onun karşısında kendisiyle yüzleşeceğinizi söyleyin. Bu, bu tip insanlara karşı yapabileceğiniz çok etkili bir hamle olacaktır. Çünkü seninle baş başayken yüzleşecek cesareti kendisinde bulamayan bir insan, bir başkasının yanında seninle yüzleşmekten daha çok çekinecektir.
Aynı zamanda onunla yüzleşerek hem yüzleşmekten çekinmediğini hem de bu konuda ne kadar ciddi olduğunu göstermiş olursun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.